Deniz seviyelerindeki yükselme de aynı derecede tehlikeli bir sonuç doğurur. Deniz seviyesindeki artış, termal genişleme ve kutup bölgelerinde eriyen buzullar nedeniyle hızlanıyor. 1.5 santigrada kıyasla 2 santigratlık bir artış, deniz seviyesinin 0.1 metre daha fazla yükselmesine neden olabilir. Bu küçük fark bile milyonlarca insanın yerinden edilmesine yol açabilir. Küçük ada devletleri gibi düşük rakımlı bölgeler ise tamamen yok olma riskiyle karşı karşıya kalabilir. Okyanus ekosistemleri de büyük bir tehdit altında. Okyanuslar atmosfere salınan karbondioksitin yaklaşık %30'unu emiyor. Ancak bu süreç okyanus asitlenmesine yol açarak mercan resiflerinin ve kabuklu deniz canlılarının zarar görmesine neden oluyor. Mercan resifleri sıcaklık artışı 1.5 santigrada ulaştığında %70 ila %90 oranında kaybolma riski taşırken 2 santigratta bu oran %99'un üzerine çıkıyor. Mercanların kaybı deniz yaşamı için kritik olan bu ekosistemi çökertebilir ve milyonlarca insanın geçim kaynağını tehdit eder.